Merhaba Para Bilgi kanalı izleyicileri, hepinize selamlar, saygılar. Evet, yeni bir kamu aydınlatma platformu haberiyle karşınızdayız. Endeks maalesef bugün kapanış olarak ekside kapattı arkadaşlar BIST 100. Özellikle öğleden sonra almış olduğu satış baskısıyla birlikte negatif kapattı. 19.49'da kamu aydınlatma platformuna bu haber düştü ve Alarko Holding jeotermal seracılığa yatırımlara devam ediyor. Oldukça iyi bir yatırım yine geldi arkadaşlar. Maddi duran varlık alımı. Bağlı ortaklığımız Alsera Jeotermal Tarım Gıda ve Sanayi Ticaret Anonim Şirketi'nin maddi duran varlık edinimi adlı bir özet bilgi verilmiş KAP bildirisinde. Lütfen buradaki bilgileri arkadaşlar bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Bize de destek olabilirsiniz kanalımıza abone olarak. Evet, yapılan açıklama güncelleme mi? Hayır. Düzeltme mi? Hayır. Ertelenmiş bir açıklama mı? Hayır. Alıma konu maddi duran varlığı niteliği sera. Alıma konu maddi duran varlığın mevki yüz ölçümü Afyonkarahisar ili Sandıklı ilçesi İstasyon mahallesindeymiş. 30 bin metrekare sera. Oo, büyük bir şey arkadaşlar. 30 dönüm sera. Bağlı ortaklığımız halka açık şirket olmadığından bağımsız yönetim kurulu üyesi yoktur. 60 milyon lira değerindeymiş arkadaşlar bu sera. Evet, karşı taraf Serfarm Seracılık Gıda Tarım ve Ticaret Sanayi Anonim Şirketi. Nasıl almışlar? Pazarlık yöntemiyle satın almışlar. Evet dostlar, bağlı ortaklığımız Alarko Tarım Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nin 3.16.2003 tarih itibariyle hisselerin tamamını satın aldığı Arsela Jeotermal Tarım Gıda ve Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi tarafından Serfarm Seracılık Gıda Tarım ve Sanayi Anonim Şirketi'nin sahibi olduğu yaklaşık 30 bin metrekarelik sera 3. ayın 17'si 2023 tarihinde KDV dahil 60 milyon 170 bin 155 Türk Lirası bedel karşılığında devralınmıştır. Gerçekleştirilen işlemler neticesinde bugün itibariyle Arsela Jeotermal Tarım Gıda Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nin mülkiyetinde yaklaşık 75 bin metrekare dikili halde sera ve toplamda 48.235 metrekarelik tarla vasıflı jeotermal sera yapımına uygun taşınmaz bulunmaktadır. Kamuoyuna duyurulur diyor. Evet, dünkü duran varlık alımı sera alımından sonra bugün de önemli bir satın alma gerçekleştirmiş Alarko Holding. Gıdanın gelecekte daha zor erişilebilir bir ürün madde olacağı kesin. Bu yönüyle de yapılan bu işler arkadaşlar, bu satın almalar oldukça manidar ve önemlidir şirketler açısından. Evet, isterseniz Alarko Holding'in bugünkü durumuna bakalım. Evet, özellikle dünkü sera alımıyla birlikte hisse bugün %1.60'lık bir değer kazanmış arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Neden değer kazanmış diyoruz? Çünkü zaten endeks değer kaybetti bu kadar. Görüyorsunuz altta Sasalar, Şişecam, Tekfen, Arçelik gibi hisselerin değer kaybettiği bir ortamda Alarko Holding 73 liradan artı 1 lira 15 kuruştan ve %1.60 gibi pozitif kapatmış günü. Endeksin 1.5'un üzerine değer kaybettiği bir günde dünkü duran varlık alımı, yani jeotermal sera alımı hisseyi olumlu etkilemiş diyebiliriz.
Bu da daha da fazla olumlu etkileyebilir. Evet dostlar, lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak kesinlikle almayınız. Bize destek olmak için de kanalımıza abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler diliyorum.